La senin ananı avradını sikeyim. AK'm vardı orospu çocuğu. Orospu evladı amına koyayım. Sağda. Ananı sikeyim, bitmedi mi? Aa bacını koyayım. İyi bitti.
Oğlum bitti de hala adam var sağda solda.
Ananı sikeyim.
Amına koyayım.
<laughs> Oğlum bakmadım lan sayıya, biliyor musun? Ananı avradı.
<laughs> Ananı sikeyim, vuramadım. Ay.
Senin amını sikeceğim he.
<laughs>
AK aldım yine ölüyordum amına kodumun çocuğu.
Dur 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 dur, sus sus sus.
Burada mı?
Evet.
Red'in arkasında.
Ya vursana oğlum herifi, sen gerizekalı mısın?
Amına oğlu sıkıyorum zaten, bacağı görünüyor amına koyayım.